Aferin takım. Sağ ol. Aferin takım. Sağ ol. Aferin takım. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Tarihinde şan ve şerefin, kahramanların olduğu bir vatana, bir bayrağa sahip olmanın gururu ve bilinciyle etkin, caydırıcı ve saygın bir ordunun, barış ve huzurumuzun bekçisi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin misyon ve vizyonuna uygun bireyler olmak için Kara Kuvvetleri Astsubay Meslek Yüksek Okulu'nda öğrenciyiz. Astsubay Meslek Yüksek Okulu Kara Kuvvetleri Astsubay Meslek Yüksek Okulu'nda öğrenciyiz.
Şanlı tarihimi yarınlarda yaşatmak için, emanet edilen asil kanları damarlarımızda sakladığımız için, cesaretli adımlarımızla yine destan yazmak için Kara Kuvvetleri Astsubay Meslek Yüksek Okulu'nda öğrenciyim.
Güçlü bir ordunun teknik altyapıya sahip olması gerektiği bilinciyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin teknolojik altyapısını geliştirmek üzere elektrik, elektronik haberleşme, mekatronik, otomotiv, uçak ve yapı tesisat teknolojileri alanında kendimizi geliştiriyor, geleceğin teknolojilerini öğreniyoruz.
Sancağımızın savaşçısı Atatürk'ün yolunda olduğum için, neferi zannımızın uğrunda nöbetçi olduğum için, ordumun usta eli olmak için Kara Kuvvetleri Astsubay Meslek Yüksek Okulu'nda öğrenciyim.
Fiziksel disiplin sahibi olmak, dinamik ve dinç bireyler olmak, kendimizi geliştirmek ve sağlıklı olmak için spor aktivitelerine katılıyor, beden ve ruhen olgunlaşıyoruz.